Eskiden hep buradan gitmek istediğimi sanıyordum. Şimdi gerçekten gidiyorum ama mutlu değilim.
Çok mu uzaklara gideceksin?
Bilmiyorum ki. Ama o kliniğe geri dönmektense kendimi çatıdan atarım daha iyi.
Bu sefer de ben seni tutarım.
Bana iyilik yapmış olmazsın.
Ya söyleme şöyle lütfen.
Buna baktığımda neden seni hatırlayacağımı anladım şimdi. Çünkü ikiniz de çok tatlısınız.
Tatlı mı? Aslında bizim bununla başka bir ortak noktamız daha var. Çocukken bizim evin oralar hep ağaçlıktı. Sabah evden bir çıkardım, akşama kadar ağaç tepelerinde. Babam işten gelince de zıplayıp sırtına inerdim, eve öyle giderdik. Bir gün yine geldi, ben zıpladım. Onun da boşluğuna gelmiş, hop yere düştüm, böyle dizim <laughs> falan parçalanmıştı.
Of, kötü olmuş.
Sürekli ağlayınca da babam bana bunu aldı işte. İlk ve tek oyuncağım. Bana bütün acılarını bunu anlat. Geçecek demişti. Dizimi anlatarak başladım ben de. Sonra da bütün acılarımı. Bu surata bakınca da derdim bile sempatik geliyor tabii. <laughs> Baksana şuna.
Hayatımda aldığım en anlamlı hediye.
Korkaklığına bahane bulma Nazlı. Git açık açık konuş.
Hmm, konuşayım da kendimi rezil edeyim yani.
Ya rezil olmayacaksın. Dürüst olacaksın. Ben sana aşık oldum diyeceksin.
Savaş, benim sana bir şey söylemem lazım.
Ne işin var burada?
Haluk.
Ne işin var benim teknemde?
Ali'ye nasıl vurursun sen?
Sen bizi mi dinledin?
Oğluma dokunamazsın. Anlıyor musun beni?
İn teknemden.
Bırak kolumu!
Ne zaman anne oldun sen? Sen ne zaman önemsedin oğlunu?
Oğluma bir daha dokunursan seni mahvederim Haluk. İnan bunu yaparım. Ali'den özür dileyeceksin. Hem de herkesin ortasında.
Defol şu tekneden, defol!
<laughs> Sen zavallısın biliyor musun? Zavallının tekisin. O kadına aşık oldun. Öyle mi Haluk? Hı? O kadına kör kütük aşık oldun Haluk, öyle mi? Büyük aşk. Al işte gör büyük aşkını. Seni terk etmesi çok yakın biliyorsun değil mi? Hı? Haluk. Haluk. Seni bir tek ben anlayabilirim. Biliyorsun. Bunu başkalarından bekleme. Bekleme.
Ha şöyle işte. Yola gel. Oğlun falan senin umrunda değil, değil mi? Defol teknemden.
Bunun bedelini ödeyeceksin. Bunun bedelini bütün ailen ödeyecek. Sizi mahvedeceğim. Haluk biliyor musun? Ben artık senden korkmuyorum.
Aa, ben senin yerinde olsam korkardım. Defol hadi. Hadi.
Ha bu arada İzmir'le aşkını ben sakatladım.
Ne?
Arabayla ayağının üstünden geçtim. Ha, tabii yanlışlıkla. Ay pardon. <laughs>